Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle çözünürlük dengeleri konusuyla ilgili olarak 4 tane soru tartışacağım. Burada molar çözünürlükten bahsedeceğim, kçç hesabından bahsedeceğim, iki bileşikte KÇÇ'nin karşılaştırılmasından bahsedeceğim. Sonra da ortak iyonla ilgili örneklerimiz olacak. Ve böylece bir bakıma şöyle diyebilirim ki konuyla ilgili güzel bir turistik gezi yapmış olacağız. Yani konuyu bir hatırlamış olacağız. Tabii ki bu açıklamaları yaparken sadece pat pat işlemleri koymayacağım. Gerektiği yerde birazcık da şöyle açıklayıcı bilgi vereceğim ki konuda hatırlanmış olsun. Evet, geçelim şimdi bakalım sorularımız nelermiş. Efendim demişiz ki birinci sorumuzda toprak alkali metalinin hidroksit bileşiği suda çözülerek doymuş çözeltisi hazırlanıyor. Bazıları bu tip sorularda diyor ki hocam ya burada niye bileşiğin doğrudan doğruya formülünü vermediniz? Ben de diyorum ki üniversite sınavında da adam bunu soruyor. Yani sana bilgi olarak diyor ki toprak alkalinin ne olduğunu biliyor musun? Bir ölçeyim seni diyor. Sonra hidroksit bileşiği diyor. Hidroksitin ne olduğunu hatırlıyor musun? Dolayısıyla sen bu bileşiğin toprak alkali metalinin hidroksit bileşiğinin formülünü yazabildin mi bunu soruyor. Sonra daha bitmiyor. Ondan sonra diyor ki çözeltinin pH'i 11. Asit baz konusundan da birazcık diyor şöyle birleştireyim. pH'in 11 olmasının ne anlama geldiğini biliyor musun diyor. Olduğuna göre bileşiğin molar çözünürlüğü ve kçç değeri nedir? Burada istersen hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Efendim toprak alkali periyodik cetvelin 2A grubu elementi demektir ve buradaki elementin bileşiklerindeki değerliği artı 2 yüklüdür. Hidroksit köküne gelince o da OH eksi diye gösterilir. Biraz sonra kullanacağım için arkadaşım şuradan da bir sana hatırlatma yapayım. pH'in 11 olduğu çözeltide hidrojen iyonunun derişimi 10 üzeri eksi 11 ve OH iyonunun derişimi de 10 üzeri eksi 3 molar. Burada bazılarınız ya hocam işte sıcak da vermemişsin falan filan diyorsa da hadi o zaman da şunu da yazalım. Bu tepkimenin 25 derecede olduğunu da söyleyelim. Yani kafanıza takmayın böyle şeyleri. Şimdi arkadaşım bu durumda benim toprak alkali metalimin hidroksit bileşiği işte bu şekilde bir katı maddedir ve iyonlaşma tepkimesinde şu gördüğünüz şekilde iyonlar verir. Şimdi o zaman O zaman hidrojen iyonun OH iyonunun derişimini kaç molar bulmuştum? 10 üzeri eksi 3 molar. Ha bak burada gerçekten rastlaştığım bir şey olduğu için sana 10 saniyecik geleyim bir şey söyleyeyim. Hocam OH'ı diyor tamam 10 üzeri eksi 3 molar bulduk da tepkime denkleminde diyor 2 tane OH var. Sayın arkadaşım sana zaten pH 11 OH 10 üzeri eksi 3 molar demekle çözeltideki toplam OH hakkında yani önündeki iki katsayısıyla birlikte sana onun değerini vermiş. Eğer biraz sonra söyleyeceğim XOH2'nin çözünürlüğü 10 üzeri eksi 3 molar olsaydı o zaman diğer tarafı 2 ile çarp. Ama pH'ı 11 diye verdiği zaman zaten toplam OH'ı vermiş. Bu ayrıntıya lütfen biraz daha dikkat edeceksin. Ha şimdi şunu yap, ona bir şey demem. Bana OH iyonundan sonra bir de X artının derişimi lazım. Ha şimdi bak, bunun katsayısı 2, X iyonun da katsayısı 1 ise o zaman dikkat ediyorsun. X iyonunun derişiminin OH'ın yarısı kadar olması gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi efendim iyonik bir bileşiğin molar çözünürlüğü ne kadardır? İyonik bir bileşiğin molar çözünürlüğü ortama verdiği ve önündeki katsayısı 1 olan maddenin derişimi kadardır. Yani o zaman XOH2 dediğimiz bileşiğin çözünürlüğü 1 bölü 2 10 üzeri eksi 3 molardır. Ve bu işlemde 1 bölü 2 ile 0,5 10 üzeri eksi 3 veyahut da 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar diye yazabilirsin. Anlaştık mı? O zaman birinci olarak bizim molar çözünürlüğümüz ortaya çıktı. Ha, bir de geldik neye? KÇÇ değerine. Efendim bu bileşiğin KÇÇ değeri nasıl yazılır dersem sen de diyeceksin ki hocam gayet basit. Biz kimyasal dengede bunu gördük. Çözünürlük dengesinde de aynen uyguluyoruz. Katıları yazmayacağımıza göre bu şekilde yazmamız gerekiyor. O zaman X iyonunun yerine 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 moları, Y iyonunu OH iyonunun yerine de 1 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü ama bunun üzerinde karesi olduğunu unutmayacağım. Dolayısıyla buradan da 5 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak bileşiğin KÇÇ değerini bulacağım. Şu da çözünürlük. O zaman şöyle bir geri döndüm ve dedim ki çözünürlük 5 çarpı 10 üzeri eksi 4, KÇÇ değeri ise 5 çarpı 10 üzeri eksi 10. Dolayısıyla B seçeneğimiz çözüm.
Soru 2'deyiz. 25 santigrat derecede gümüş karbonat bileşiğinin kçç değeri kurşun iyodat bileşiğinin kçç değerinin 8 katıdır. Evet, iki tane bileşiğin çözünürlük çarpım değerleri arasındaki oranı vermişiz. Buna göre yine aynı sıcaklıkta hazırlanmış doymuş sulu çözeltilerde, evet, önemli bir noktaya geliyorum. Gümüş artının molar derişimi kurşun artı 2'nin molar derişiminin kaç katıdır demişiz. Efendim ne yapalım? Efendim önce kurşun iyodat ve gümüş karbonat bileşiklerinin iyonlaşma tepkimelerini, yani çözünme tepkimelerini kurdukları dengeleri bir güzel yazalım. Evet, şimdi bak güzel hazırlık yapmışım değil mi? Gümüş karbonat katısı gümüş ve karbonat iyonları veriyor. Kurşun iyodatta kurşun ve iyodat veriyor. Katsayılara dikkat. Gümüş karbonat bileşiğinin molar çözünürlüğünü S1 diye gösterdim. Gümüşün derişimi 2S1, karbonat S1. Kurşun iyodat bileşiğinin molar çözünürlüğüne S2 dersem kurşun katsayısı 1 olduğu için S2, iyodat da evet 2S2. O zaman şöyle diyebilir miyim? Gümüşün karesi 4S1 kare çarpı S1'den, yani kısacası gümüş karbonatın KÇÇ'sini yazıyorum. İstersen onu hemen şöyle yapalım. 4S1 küp. 1'e 2 olanlarda bunu hatırlamış olman lazım. Bölü kurşun iyodat için ise 4S2 küp yazmam gerekiyor. Ve bu oran kaça eşitti? 8'e eşitti. Şimdi o zaman şu 4'leri bir sadeleştirdim. Her iki tarafın küp kökünü aldım ve S1'in S2'ye oranı 2 ve S1 eşit 2S2 diye bir bağıntı buldum. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bize soruda asıl sorulan yere geldim. Asıl sorulan yere geldim. Neyi sormuştuk? Gümüş iyonunun derişiminin kurşun iyonunun derişimine oranını sormuştuk. Şimdi gümüş derişimi neydi? S1'di. Yani normalde S1 gümüş, pardon, çözünürlük değil, gümüş iyon derişimi 2S1. Kurşun iyonunun derişimi S2. Bakın şurada S1 2S2 olduğu için S1 yerine 2 çarpı 2S2 yazarsam, bunları da sadeleştirdiğim takdirde şu S2'ler gitsin. Ne yaptı? Oran 4 olarak bulundu.
Şimdi ortak iyon derişimi etkisiyle ilgili bir sorumuz var. Birinci çözeltimiz 1 litre 0,1% molar gümüş nitrat çözeltisi. İkincisi ise 2 litre %1 molar sodyum klorür çözeltisi. Yukarıdaki iki çözeltide aynı sıcaklıkta gümüş klorür katı çözülerek bu dengeler kuruluyormuş. Efendim bu dengeleri kurarsak birinci çözeltimizde gümüş klorürle ortak olarak gümüşü, ikinci çözeltimizde ise ortak olarak kloru ne yaparız? Görürüz. Buna göre bazı yorumlar sormuşuz. Efendim, şimdi şöyle bir şey yapayım, dinle. Birinci çözeltideki çözünürlüğü, S1 ile göstersem. Dikkat et. Normal saf suda olsaydı gümüş S1, klor S1 diyecektin. Yalnız ben bunu dikkat edersen %1 molar gümüş nitrat çözeltisinde çözdüğüm için %1 gümüş ortak iyon olarak var. Şimdi ikinci çözeltiye gelince, ikinci çözeltide bu sefer gümüş klorürün çözünürlüğünü S2 ile gösterirsem, gümüş S2 kadar, klor S2 kadar gelir. Yalnız ikinci çözeltide klorür ortak iyonundur. O da 0,1 molar. O halde ikisinin toplamı. Şimdi bak arkadaş. Şimdi ben buradan S1 ve S2'yi bulacağım. S1 ve S2'yi nasıl bulacağım dersen, her iki durumda da KÇÇ'ler birbirine eşit olduğu için şöyle bir şey yazmam gerekiyor. Bak şöyle bir şey yazmam gerekiyor. Dikkat et. Evet, yazdım. Şu kim? Bu ilk çözeltideki, birinci çözeltideki gümüş derişimi çarpı yanındaki klor. Üstleri 1'dir. Diğer tarafta da bakıyorum. Bu yine gümüş derişimi, yanındaki klorür derişimi. İkisi de KÇÇ olduğu için bunlar birbirine eşit. Şimdi arkadaşım buradan ben sayısal olarak ispatlamaya çalışacağım. Aslında gayet kolay. Şöyle düşünmen lazım. Gümüş ve klora birinci dereceden bağlıysa, birinci çözeltide ortak iyon gümüş ne kadar çözünürlüğü azaltırsa, ikincide de aynı derişimdeki klor çözünürlüğü aynı miktarda azaltır. Dolayısıyla iki çözeltide çözünürlük eşit çıkacak. Ha ben şimdi burada ne yapacağımı söyleyeyim. Arkadaşım, şu ortak iyon derişimi yanında bu S1 ihmal eder miyim? Ederim. Şuradaki ortak iyon derişimi yanında S2 ihmal eder miyim? Ederim. O zaman S1 çarpı 0 %1, S2 çarpı 0 %1 kalır. Dolayısıyla S1 ve S2 birbirine eşit çıktı. Böylece bak ispatlamış oldum. Demek ki gümüş klorürün iki çözeltide çözünürlükleri aynı. Şimdi çözünürlükleri aynı da Birinci çözeltimizin hacmi 1 litre, ikinci çözeltinin hacmi 2 litre olduğu için ikinci çözeltide doymuş hale gelinceye kadar çözünen gümüş klorür miktarı birincide çözünenin 2 katıdır. Neden? Çünkü hacmi 2 katı. Hacmi 2 katı. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru oldu. Şimdi geldim üçüncü bilgiye. İki çözeltide dengede gümüş derişimi aynıdır diyor. Arkadaşım, birinci dengede gümüş derişimi ne kadardır? S1 artı %1'dir. İkinci dengede gümüş derişimi ne kadardır? Sadece S2'dir. Şimdi S1 S2 eşit olduğuna göre iki çözeltide gümüş derişimlerinin aynı olmasını beklemek zaten mümkün değil. O zaman 1 ve 2'nin doğru olduğunu söylüyorum. Evet. Şimdi ortak iyonun grafiksel olarak ifade edildiği bir soru var. Ha, bu hiçbir hesaba pek gelmeyen yorum sorusu olacak. Şimdi de bir ona bakalım ve böylece açıklamalarımızı tamamlayalım. Evet, diyor ki bir bileşiğin sulu çözeltide çözülme sırasında iyon derişimleri zamana bağlı olarak grafikteki gibi değişiyormuş. Efendim Y iyonunun derişimi sıfırdan başlamış C gibi bir değere çıkmış. X iyonunun derişimi A'dan başlamış ve A artı 2C'ye çıkmış. Yani ben o zaman buradan ne sonuç çıkarırım sence? Çok güzel. Demek ki bak önceden ortamda bir X iyonu varmış. Peki benim çözdüğüm bileşik hangi iyonları veriyor? Benim çözdüğüm bileşik X iyonu ve Y iyonu veriyor. Yalnız çözünme sırasında X iyonunun derişimi A'dan A artı 2C'ye çıkarken diğeri sadece C'ye çıkıyor. Demek ki bileşik X'ten 2 tane verirken Y'den bir tane veriyor. O halde bileşiğin formülü X2Y. Bu bileşik Y'den bir tane veriyorsa ve Y'den de C kadar veriyorsa o halde bileşiğin bu çözeltideki çözünürlüğü C molar. Şimdi en önemli noktaya geldim. Bileşiğin KÇÇ'si. Efendim bileşiğin KÇÇ'sini şöyle yazman lazım. Şimdi formül X2Y olduğuna göre şurada bir ufak yer açayım ben kendime. X2Y dengededir. 2 tane X iyonunun derişimi artı bir tane Y iyonunun derişimi. X iyonunun dengedeki derişimi ne kadar? A artı 2C. O halde şöyle yazacağım. A artı 2C'nin parantez karesi çarpı Y. Y iyonunun derişimi C kadar. Ha şimdi bak o zaman 4C küp değil. 4C küp değilse evet bu dedik yanlış. Ha, sulu çözeltide evet X iyonu nedir? Ortak iyondur. Çünkü belli bir A değerinden başlamıştır. Ve X iyonunun derişimi diğer Y'den büyük olduğuna göre bunun mol sayısı da yine Y'den fazladır. Evet. Böylece çözünürlük dengesiyle ilgili 4 soru seninle tartışmış olduk ve konularında da şöyle bir hatırlatmış olduk diyorum ve daha sonraki derslerde yine birlikte olacağız. Sabırla çalışmana devam et. İnşallah bir yandan benim desteğim, bir yandan senin gayretinle bu işin üstesinden geleceğiz.